Anladığını anlatan ne? Dil. Bakın, anladığını anlatan ne? Dil. Gördüğünü idrak edip akılla anlattıran ne? Dil. Duyduğunu akıl üzerinden idrak ettirip, akıl üzerinden idrak ediyor ve bu duyduğunu aktaran ne? Dil. Dil bu kadar önemli. Ama bu dil sonuçta ya kalbe bağlı ya da akla bağlı. Sonuç itibariyle akıl eğer kalpten beslenirse, kalpten beslenmiş olduğu ilmi dile döküp anlattı ya da nefisten beslendi. Nefisten beslenince yine akıl onu dile döndürüp aktardı. İşte dil o yüzden ya Allah'ın emirlerini yerine getirip sünnet-i seniyeye tabi olup doğru söz söyledi ya da Kur'an ve sünnete tabi olmayıp doğru sözün zıt anlamı yanlış söz, yanlış kelimeler, cümleler ya da yanlış şey söyledi. Ama burada eğer ki bir kimse Allah'tan korkar, Allah'ın hukuku içerisinde durur, Kur'an ve sünnet dairesinde konuşursa o doğru sözlü oldu. Eğer Allah'tan korkmaz, Kur'an sünnet dairesinde kalmaz da hani az önce Pir'in dediği gibi manasız bir şekilde konuştu, bu sefer onun konuştuğu yangın çıkardı. Dil onu cehenneme sürükledi. Bakın, dil onu cehenneme sürükledi. Dil ya onu cennete sürükledi, sırat-ı müstakime götürdü. Dil ya da onu cehenneme götürdü. Allah muhafaza eylesin, hidayetten uzaklaştı.